Burayı kendi evin belledin çok şükür.
Yani <clears throat> şu Nihat Demir. Hani demiştin Necip onun için çalışıyordu. Neyin nesi?
Boş ver, bilme daha iyi.
Ne oldu? Birinin başı belaya mı giriyor?
Bilenin değil de bulaşanın. Büyük işler çeviriyor. İşlediysem çapaklı işler. Bak çalışan orada yatıyor. Ondan pay biç.
Yani güçlü biri demek.
Hem güçlü hem korkulan. Sen de korksan iyi olur. Senin bu kadar onunla ilgili soru sorman hayra alamet değil ama.
Bu adama nasıl ulaşabilirim?
Yiğit, ne diyorum aslanım ben? Başını belaya soktuğunla kalırsın. Senin gibi kaç tane adamı var. Mıntıkaları var, şube gibi. Onun adına çalışıp karın büyüğünü ona veriyorlar. Ola ki işler ters gitti. Yakalandın. Eğer onun adını ötersen yedi ceddin yanar. O yüzden de sen susup kendin yanıyorsun.
Ama beladan sıyrılırsan Nihat Demir'in gücüne ortak olmuş oluyorsun.
Buyurun.
Merhabalar. Bahri Urgancı siz misiniz?
Evet, ne vardı?
Merhaba, ben Emir Kılıç. İstanbul'dan geliyorum, avukatım. Tahsin Ilgaz adına bir miras davası için soykütüğü araştırıyorum. Siz sanırım akrabasıyım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.